Play Games kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ender. Bugün sizlerle Grand Theft Auto San Andreas Need for Speed'de, yani B on üçte U F O temalı restorana gideceğiz. Ben onu çok duydum. U F O'lu restoranmış. İçeride U F O resimleri varmış. U F O'ların indiğini, in, U F O'ların iniş yaptığı yerleri gösteren harita varmış. Bakacağım. Oyuna dön. Bakın burası arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk şey bu zaten. U F O. Tamam. İlkimiz oydu. Sonra ismi bu arkadaşlar. Lil Probe'un. İçeri girelim. Arkadaşlar böyle bir yer. Bakın size göstereyim hatta U F O'ları. Bakın U F O resimleri var. Uzaylı resimleri. U F O uzaylı resimleri var. Her yerde, yani her yerde U F O ile uzaylılar var. Bakın yine var. Bakın. Bakın bakın buralara da bakın. Şimdi buralardan giriş var mı? Buradan bir yerden girecektik benim hatırladığım. Burada yok. O zaman ne yapıyorum, polis emmi? Dur seni öldürekti biz. Gittin mi? Gittin, tamam. Hoppa. Alamıyoruz, çok silahımız var. Ha burada burada tamam. Burada bir daha biraz satmayacaksın, tamam mı kız? Tam kafadan. Kafası koptu. Şöyle girelim. Burada U F O resimleri var. Koller var. Üstünde bir şey yok galiba. Burada da resimler var. U F O'ların geldiği, indiği yer diye. Şurada bir U F O'larla iletişime geçmek için herhalde. Uzaylılarla iletişime. Silah niye değişti ha? Burada bir şeyler var. Burada dolap işte. Burada da U F O'ların iniş yaptığı yerler var. Bu bizim harita. Buralar işte. Şimdi ben bunlardan birine gitmek istiyorum. Hop. Şuraya bize en yakın neresi ki? Dur, biz neredeyiz ki ya yalnız harita. Biz şunun yanındayız. Oranın yanında mı orası da? Aynen, burası bizim olduğumuz yer. Biz şuraya gideceğiz. Üst kısmı. Şu üst kısmı da burası oluyor. Lil Provo'nun burasıymış. Burası var, üstü var. Buraya geleceğiz o zaman biz. Tam şöyle ortasına işareti koyup oraya gidelim mi, gelin. Orası bence elli birinci bölge. Area elli bir var ya G T A San Andreas'ta, orası. Zaten orası. E, zaten Area elli bir. Bir araç mı getirsem, ne yapsam? Araç mı nasıl getiriyorduk buna? Bak ben onu da unuttum ya.
Allah Allah. Yok abi. Dur bakayım ayarlardan. Araç getirme hilesi gibi bir şeydi galiba. Kontrol ayarları. Kontrolleri değiştir. Hmm. H. Ne? Konuşma hayır. Konuşma evet. Yukarıya sonra arabaya binme. Boşluk del. Nişan al. Del, tamam bu. Hmm. Bulamıyordum, boş verin. Sabah olmuş. Araba nereden bulacağız biz burada? Ben o yüzden demiştim aslında ama. Aa, şurada araba var mıdır acaba? Baksana bir şuna ya. Daha içeri giremiyoruz abi, bir tanesine bakacağız. Bakın. Uzaklaşıyoruz. Işıkları yanıyor. Yakınlaşıyoruz. Işıkları sönüyor. Ne güzel şey. Ben burada araba bulamadım bak sonuna ya. Elimde o varken koşamıyorum. Al sen şunları bari. Burada araba varmış, tamam, alıp gidelim ve elli birinci bölge. Oraya aslında biz gidince de bize de sıkacaklardır kesin, tak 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 diye. Lan nereye gidiyorsun? Motor çok iyi, motorla gideriz. Şşt, ne haber baby? Hoppa. Oo, iki tane. Bug'ı gördünüz mü? Bug'ı gördünüz mü? İki kişi düştü. Videoyu geri alıp izleyin. Ne yapıyorsun? U F O temalı restoran. Tı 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 tı. Burası neresi? Bakın. Evin yarısı gömülmüş. Evin çatısına çıkarım ben ya böyle. Buradaki deniz kurumuş. Çıkamıyormuşum ya. Neyse ya, boş ver. Bir area elli bire gidelim. elli birinci bölge. Ama galiba ateş etmezler. Oyun bitti nasıl olsa. Hile yardımıyla. Haha. elli birinci bölge. Bir de gitmeden şuralarda bir yerlerde olabilir, gösteririm size. Bir şey daha göstereceğim çünkü. Burada ne yazıyordu acaba? Boşver. Ama size elli birinci bölge burası. Martılar da ne garip martı be abi. Kapalı mı? elli birinci bölge kapalı değil ki oğlum. Niye kapalı şu an? Açık açık, bakın burada kapısı var.
Bazıları diyor şunların tepesine çıkınca uzaylı görüyorsun diyor. Ben uzaylıyı göremiyorum. Ben aksine uzaylı göremiyorum. Ay, geldik elli birinci bölge arkadaşlar. Burası işte elli bir. Area elli bir. Burada da şey var. Burası açık oluyordu normalde. Şu an kapalı. Orada garip bir şey vardı. Ne vardı tam hatırlamıyorum onu da. Açık oluyordu galiba, tam bilmiyorum. Açık oldu, şimdi kapalı. Gelin şu çok bilmiş arkadaşların dediği gibi şunun üstüne çıkıp bakalım bir uzaylı muzaylı var mı? Onlar mod falanlar ya da uçak görüyorlar. Uzaylı, uzay gemisi aba diyorlar. Çıkalım şöyle en tepesine. Hani uzaylı? Şu şey, belki bunu uzaylı sanıyorlar ha, düşünsenize. Yok arkadaşlar, buralarda uzaylı uzaylı yok. Hayır yani alacağım dürbünlüğü, havaya bakacağım. Ama uzaylı muzaylı yok oyunda ya. Dört kuleye de bakıyorum. Yok arkadaşlar bir şey. Gördüğünüz gibi uzaylı yok. Uzaylı mod paketi falan filan vardır. Moddur o bak. Mod, mod diyorum bak. Adı üstünde mod ya. Adam yükleyip sizi kandırmak için mod yükleyecek, sizi kandıracak yani. Daha ne istiyorsunuz? Sıkma efekti gitmiş. <laughs> Ha şuralar ne? Onlara bakalım bir de hemen. Şuraya da gidelim mi? Gideriz ya, oraya da gideriz. Şimdi gider görürüz orayı da. Burası arkadaşlar ne oldu anlaşılmıştır. Toplar var burada, top. Hatta orayı şuradan mı gösterseydim ben anlamadım ki ya, nereden göstereceğim burayı. Top var, uzaylılar muzaylılar gelir diye işte yapmışlar. Buradan görür müsünüz? Bakın şurada dönüyor. Gayet de görüyorsunuz işte. Şöyle çıkayım da göstereyim size. Bakın top. Havaya bakın, uzaylılar gelecek diye. Tek uzaylı yok. Bir de o dev antenin olduğu yere gidelim. Oraya da bakalım bir. Orası da bir yer sonuçta. Bakacağız oraya da. Hop. Çıkarsın. Çıkarsın. Rock'n'roll. Yani öyle dediysem. Çıkarsın be. Çıkarsın. Çıkarsın. Ya çıkarsa.
Bakın. Ya zavallı deniz kurumuş ya. Orası denizdi. Aa. Bak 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 arkadaşlar, doğal olay. Gayzer bulduk. Gayzer, Gayzer. Neredesin Gayzer? Burada. Aa. Ne bağırıyorsun lan? Oo baby. Lan hacı. Neyse abi ya. Vallahi vurdum birinin kafadan ha. Artık rahat diyemem. Vuramamışım. Neyse. Bakın gayzer çıktı ya. <laughs> Neyse, bu gayzeri de bulmuş olduk. Ben şimdi yukarı nasıl çıkacağım? Gayzeri bulduk hadi. Aha gelmişiz ya zaten. Gelmişiz. Yaşasın. Ama normalden yukarı yapmışlar. Niye bilmiyorum. Biz çıkamayalım diye herhalde, bilmiyorum ki. Ben buraya çıkarım ki zorlasam ya. Çıkarım çıkarım. Çıkıp bakacağım oraya ben. Çıkıp bakacağım oraya ben. Bakacağım evet. Buradan bakacağım çıkıp oraya. Şöyle buradan gideriz, çıkarız oraya. Şurası neresi onu bilmiyorum. Bir de buraya bakalım. Burada ev var, görüyorsunuz ya. Burası ne acaba, bakın onu da bilmiyorum. Bakarız şimdi ya, gelin bakalım neymiş burası da. Neymiş ne değil, nedir ne değildir. Bir de giremiyoruz ki bu zorna, boşuna zorna ne, Allah Allah. Bakın ne güzel. Burası arkadaşlar istasyon bu. Verici istasyonu uzaylıları bulmak için. Oradan küçük gözüküyor ama şu an bakar mısınız şunun büyüklüğüne ya? Ya şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Ben şöyle ev ucuna gidip tepesini göstereyim diyeceğim. Diyemedim. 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 Neyse. Nerede o ya? Hı, alın arkadaşlar size. Dur ineyim şuradan. Dürbünlüyle bakalım biz sizinle. Şöyle geriden geriden. Bakın arkadaşlar. Verici istasyonu. Burası da ona güç gönderiyor diyecektim. Göndermiyormuş herhalde, bilmiyorum. Burada, burası neresi ya, ben anlamadım. Tam enseden vurdum ya.
Neyse. Ben onun tepesine de inerim ha. Vallahi inerim. Küçük bir şifreyle. De bu kalkar mı buradan? Kalkar, çok iyi. Süper. Süper süper. Bin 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 bin. Bin çabuk. Bin hacı. Nereye çarpıyorsun oğlum? Boşver, başka yere bir daha çağırırız. Helikopter mi yok? Yanlış yazdım. Yanlış oldu. Niye yanlış oldu ya? Olmadı mı? Bir tane var diye mi çağıramıyorsun? Geldi geldi. Tamam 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 tamam. Sorun yok. O iş bende. Şişmanlığım azalmış. Yağ yaktık, ne güzel. Bin hadi şuna. Tamam, nereye gidiyorsun? Ha, bin bin. Gideceğim tepesine, paraşüt de var ya, atlayacağım, bir açacağım paraşütü. Allah ne güzel. Şöyle gidelim şunun üstünden. Buradan dimdik yukarı çıkarsak ne olur acaba, onu da bilmiyorum ki. Bir şey olmadı. Bildiğimiz duruyoruz işte. Bakalım ayar neredeydi? Helikopterle çıktık bir yere ama nereye çıktık? Oo, ona çarptık, ona ona. Tam tepesindeymişiz zaten. Abi ben çıkayım, paraşüt atlama yapayım. Oyunu bitireyim. Bu bölümü yani. Oyunu bitirmeyeceğim. Bölümü bitireceğim. Nereden atlasam? Çık ya. Daha çıkar bu yukarı değil mi? Çıkar çıkar. Çıkıyor da. Oh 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 oh. Acaba aha helikopteri modifiye yapıyoruz. <laughs> Tamam. Helikopterin neresi acaba? Kırmızı oldu. <laughs> Hiçbir yeri olmamış. Tamam. Çıktı biraz daha yukarı bak. Çıkabildiğin kadar çık. Bak. Bak uçak. Hani bunun uzaylı kısmı ya? Bak uçak uçak uçak. Adamlar uçağı gördük. Uzaylı diyoruz. Bizden de bu. Al. Uzaylıya ölüm. Atıyorum da atıyorum yani. Şimdi atladım. Summer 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 time. Lan.
Ne oldu ya? Alt tarafı paraşütle atlama yaptık. Ne oldu? Paraşüt açılmadı ya. Yani resmen paraşüt açılmadı. Paraşüt de gitti. Paraşüt de yok. Ah. Ninja kılıcı. Gel buraya. Ne ya? Hacı ben senin evini tıt tıt yaparım ha. Tıt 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 diyorlar. Kaç kaç anca sen kaç. O da bana göre araba değil ya, sen de değilsin. Ha. Allah Allah, araba da çıkmadı karşımıza ya. Çok iyi iş yaptın, öldürmeme gerek kalmadı <laughs> parası için. Ya abicim, taksiyi alıp modifiye edebiliyor muyuz taksiyi? Şu neymiş? Kaurman. Kaufman'mış ya. Şimdi vallahi diyoruz tamam. Renk. Arabanın rengini istiyor bizden. İtalyan bari bir siyah araba. Adamlar bu ne abi ya diyor. Bunu koyuyor. Düşünün ya. Mor taksi hayatınızda gördünüz mü? Ben görmemişim. Abi olabilir. Olmayabilir. Bu olabilir. Ama ben bunu yapacağım. Çok garip duruyor çünkü. Tamam, bu çok güzel durdu. <laughs> Nitro, onlu nitroyu bas abi sen buna. Tekerlek de bir takalım biz şuna. Atomik olsun bu da ya. Atomik aynen. Hidrolik yapsam buna. Evet, ver hidroliğin parasını da çık. Al sana taksi. Hacı nasıl oldun hacı? Bellanma bir şey yazıyor ama ne yazıyor anlamadım. Dur, fiyatları yazıyor. <laughs> Taksici, taksici, yeşil taksiye geldi. Allahu Ekber. Yeşil taksi. Neyse arkadaşlar, şöyle poz verelim. Şöyle.
Şöyle poz verelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Play Games kanalına abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar. İyi oyunlar anlamadıysanız.